Ne bakıyorsun kaslı çocuk? Hiç görmedin mi böyle güzel kaslar? Bak kol kasım var, boyun kasım var, karın kasım var. Sende ne var? Söylesene.
Dostum sen ölmeyi bayılmam mı sanıyorsun? Seni burada bir döverim kimse kurtaramaz.
Abo gerçekmiş lan bu. Kaç. Abi özür <clears throat> Abi özür dilerim. Vallahi sana demek istememiştim. Oğlum adam gerçekmiş ya. Beni dövmesin. Kaçmam lazım buradan. Bana kim giydirdi lan bunları? Şuna bak, boksör gibi olmuşum. Oha kaslarım da yerinde. Benim bu kaslı halimle bir şeyler yapmam lazım. Boş durmamam lazım arkadaşlar. Madem bu kadar kaslıyım, dur bakalım kıracak bir yer bulmam lazım. Hemen şöyle bakalım. Aha. Lan burada duvar var. Duvar koymuşlar arkadaşlar buraya. Ee, ben bunların hepsini kırarım ki. Bence deneyelim. Hadi gelin. Şöyle bir yapıştırayım şunu. Abo kırıldı lan. Oğlum paramparça yaptım. Ne kadar kuvvetliyim. <laughs> Şuna da vurayım. Bir sağ, bir sol, bir de kroşe. Mükemmel. Üçüncü seviyeye geldik arkadaşlar. Hepsini kırabiliyorum. Bu saatten sonra kimse beni durduramaz. Kardeş bir kenara çekilir misin ya? Ha, sen öbür taraftan vurup ben bu taraftan vurayım. İkimiz beraber olursak bir elin sesi var, iki elin fesi var. E, fes değil de o. Neyse beraber kırabiliriz. Hadi vur, yapıştır. Hop alttan vurayım, üstten vurayım. Çatladı arkadaşlar. Dördüncü seviyede gidecek. Acaba burası kaç seviye ki ya? Yoruldum şu anda arkadaşlar. <laughs> Yoruldum yoruldum ama ben bunu kıracağım. Dünyanın en kaslı boksörü geliyor. Arı gibi uçarım, kelebek gibi sokarım. Ee, pardon tam tersini söyleyeyim. Ben bugün niye atasözü de söyleyemiyorum lan? Kırılsana lan. Burası da kırılmıyor. Ama benden kaçmaz. Enerjisi gitmeye başladı arkadaşlar. Vuralım. Duvarın enerjisi mi olur ya? <laughs> yüz kırk oldu. yüz seksen ve beşinci seviyeyi de kırdık. Süper. Hemen altıncı seviyeye geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım burayı kırabileceğiz mi? İki kişi var ya, on numara yaparız burayı. Hop vur oğlum vur. Ana bebe benden önce kırdı lan. Benim de kırmam lazım. Ah yoruldum valla. Lan birazcık daha çalışsak mıydı acaba? Hadi kırıl lan. Çok az kaldı arkadaşlar. Hop. Anam. Oh. Yoruldum ya. yedinci seviyeyi bence kıramayız arkadaşlar. Onun için birazcık çalışmamız lazım. Eldiveni değiştirmemiz lazım. Rebirth yapmamız lazım ve pet açmamız lazım. Bunların hepsini yapmamız lazım. Evet şurada petlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda benim dört yüz kırk beş tane altınım var. elli altına açılabiliyormuş. Hemen şöyle bir tane açalım. Bakalım ne petimiz gelecek. Hop. Aa, köpüşçük geldi arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Tamam. Şöyle hatta bir tane daha açalım arkadaşlar. üç olsun. Hoppa geliyor geliyor geliyor. üç tane geldi arkadaşlar. Şimdi şu petlerimizi bir yerine koyalım. Aa kendileri gelmişler. Oğlum ne kadar şirinler la. Tamam süper, petlerimizi bulduk arkadaşlar. Şimdi burada neler varmış onlara bakmamız lazım. Burada vücut geliştirme var. Oo tamam arkadaşlar, ben bunları geliştirmeden niye gittim vurmaya çalıştım ya. Burada birazcık çalışmamız lazım. Oha oğlum bu nasıl alet lan böyle? Lan anam ayağım. Ha oğlum sırt çalışıyorum herhalde. Yuh hemen şiştim. <laughs> Tamam. Gayet güzel oldu. Üst tarafı yetmiş yaptık arkadaşlar. Şimdi başka neler varmış? Bu da aynı alet herhalde. Tamam buna basmayalım. Bana değişik alet lazım. Bilekler. Evet bilekleri güçlendirmemiz lazım. Oh lan çok ağırmış lan bu. Hayda. Hanım. Tamam kolları da geliştiriyoruz. bir iki bir iki. Kolları da geliştir arkadaşlar. Süper. Anam hızlandım mı lan? Ne oluyor? Oy.
Yapıştır. Kaldır. Kaldır indir. Kaldır indir. <laughs> Arkadaşlar tamamdır. Gayet kollarımız da güzelleşti arkadaşlar. Süper oldu. Şimdi başka bakalım, bacağımız lazım. Evet, birazcık da bacak geliştirelim arkadaşlar. Bacak geliştirme makinesini bulmam lazım. Bakalım bakalım burada var mıymış? Hemen şöyle bir dolanalım arkadaşlar. Makineler burada. Evet, bacaklar da burada arkadaşlar. Tamam, gidelim birazcık da bacağımızı geliştirelim şöyle. Oturalım. Allah çok ağır oğlum. Bu kadar kiloyu ben nasıl kaldırıyorum? Anam. Ah. Tamam, acıdığını hissediyorum şu anda. Uy arkadaşlar, bacakları da geliştirdik. Oh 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 oh, süper. Şu anda yüksel diyor. Yüksel dediği yerde rebirth herhalde arkadaşlar. Petimiz de var. Rebirth yapsak mı ki? Yapalım bence arkadaşlar. Yeterli bu kadar çalışma. Hemen şöyle kalkayım. Çok güzel. Hepsi gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş yetmiş beş oldu. Şimdi şu yüksele bir basalım. Evet, şuna bastığımız zaman anam. Ne oldu lan? Abo, vücudumun rengi değişti. Bu ne lan, kapkara oldum. <laughs> Ama yaptığım bütün kaslar gitti ya. Olsun arkadaşlar, ikinci seviyeye geçtiğimiz için kas yaptığımız zaman daha çok güçleneceğiz büyük ihtimal. Her neyse, bugün Roblox'ta kas yapıp duvarları kıracağız. Bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi? Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Eğer açmazsanız sağ kroşe, sol kroşe, beğenin lan, abone olun. <laughs> Tamam arkadaşlar, başlayalım. Bir tane spin makinesi var. Orada da hakkımız var arkadaşlar. Hemen onu çevirelim. Bakalım bundan ne gelecek. Döndür diyelim. Hadi oğlum, petmet gelsin. Hatta iksir de gelebilir. Güzel bir tane iksir gelirse. Bu neymiş? Lucky Boss diyor arkadaşlar. İksir geldi ama e, pet için geldi. Tamam, okey. Şimdi bunları nereden koyabiliyoruz? Hemen şuradan sırt çantası var arkadaşlar. Buradan şunu kullan diyelim. Ya bir tane iksir paketi falan yok mu ki? Onları alsak öne çıkanlar diyor. Burada petler var arkadaşlar. Bunları istemiyorum. Oyun kartları var. Bunlara da gerek yok. Açma yumurtası galibiyetler diyor. Bak onları alabiliriz. Aha, iksir paketi. Tamam, şimdi doksan dokuz Robux hemen verelim arkadaşlar. Bunda güç, müç, hız hepsini verecektir. Okey, şuradan bunu seçelim. Okeyleyelim arkadaşlar. Evet, iksir paketlerimiz geldi. Nedir lan iksirlerimiz? Onları bulmam lazım. Aa, burada şans iksiri falan da diyor. Onların hepsi geldi herhalde. Okey, şuradan sırt çantasını seçelim arkadaşlar. Birer tane kullanalım. Okey. Bir kullan. Şimdi de kullan. Ne olduğunu bilmiyoruz ama otuz dakika boyunca diyor. yüzde yüz şans diyor. Bilmem ne diyor. Hepsini kullandık. Şimdi artık duvarlara darbe vurabiliriz. Bakalım bu şekilde ne kadar vurabiliyoruz arkadaşlar. Hoppa. Oha. Direkt beşinci seviyeye geçtim. İyi lan, kolaymış burası. yedi. Buraya da atladık arkadaşlar. sekiz. Hoa, şu anda çok hızlı gidiyorum. Daha var ya, çalışacağım arkadaşlar. Eldivenleri falan da değiştireceğim. Bakalım ondan sonra neler olacak. Şöyle bir seviyemizi atlayalım. on bire geldik. Anam, burası sertmiş birazcık. Bu ne lan, kaya mı koydunuz buraya? Bunu da alalım. Süper. on ikinci seviyeye geldik arkadaşlar. Sağ sol. Sağ sol. Oğlum ne güzel boksör oldum ben ya. Mükemmel oldum ha. Ama burayı kırabiliyoruz mu? Tamam, burayı da kırdık da. Bundan sonra birazcık zor gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şimdi lobiye gidelim. Bir eldiveni eldiveni değiştirmem lazım. Hop, lobiye geldik. Evet, gördüğünüz gibi burada eldivenler var. Bakalım burada neler varmış. Şimdi bizimki en basitiydi. Oo, kırmızı. Bir kaya alınabiliyor. Oo, en sevdiğim şey. Arkadaşlar renge bakın ya. Süper oldu. Pelerin aynı oldu. <laughs> Şimdi birazcık çalışalım. Şurada hemen sırt yapalım diyecektim. Ha, birisi kalktı arkadaşlar. Şurada çalışmaya devam edelim. Hop, çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sırtım hemen kalınlaşmaya başladı. Oğlum rengi falan değişti ya. On numara gözüküyor şu anda vücut. Hoppa, hızlan hızlan, sağ sol sağ sol.
Hop, çok güzel oldu. Evet, sırtı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ayakla bilekleri çalışmamız lazım. Şöyle atlayalım hemen. Oğlum eldiven değiştirdi deyip duruyorsun. Değiştirdim ya ya. Niye öyle söylüyor? Tamam bir daha gideyim. Yeni bir tane eldiven mi var? Bakayım bir arkadaşlar. Şuradan girelim. on yedi K diyor. Yo, bunu alamıyoruz ki. Ee, bana niye burayı gösterip duruyor? Neyse arkadaşlar, bozuldu herhalde makine. Sorun değil. Eldiveni değiştireceğiz. on yedi K'yı da alacağız. Belki ilerleyen dakikalarda Robux'la beraber güzel eldivenler var. Onlardan da alabilirim. Şimdi birazcık da ayak yapalım. Ah, şöyle kaldıralım. Gittikçe ağırlaşmaya başladı ayak ya. <laughs> Ah, güzel oldu. Ayağı da güçlendirdik arkadaşlar. Şimdi şurada bir de hediyelerimiz vardı. Günlük onları alalım. O üçünü birden alabiliyormuşuz. Aldık arkadaşlar hepsini. Ne verdi lan bize? Sırt çantasına koymuşlar arkadaşlar. Onlara bakacağız. Ee, kol çalışmam lazım. Kardeş bir çekilir misiniz? Bu da dolu. Bu da dolu. Ya herkes de spora gelmiş ya. Gelecek gün mü buldunuz? O zaman ben gideyim birazcık duvar kırarım arkadaşlar. Para lazım bize. Bakalım nereye kadar kırabileceğiz. Tekte. Oha oğlum tekte var ya dokuzuncu yere kadar geldik. <laughs> Arkadaşlar süper gidiyoruz şu anda. on iki, on üç, az önce yedide kalmıştık. Bakalım sonuna kadar gittiğimiz zaman orada ne verecek? Sanırım wins verecek arkadaşlar. O winslerle beraber de bir sonraki bölüme geçebileceğiz. Aduken. Tamam, buralarda geçtik arkadaşlar. yirminci seviyeye geldik. Oo, bu bayağı bir zorlaştı arkadaşlar. Şu anda altmış iki K'da para biriktirdik. O zaman şu yeni eldiveni alalım. Dakika başı sorup duruyor arkadaşlar. Eldiveni almaya geldim. Hemen şuradan eldivenimizi değiştirelim. Evet buyur abi. Neyi satmak istiyorsun? on yedi K diyor. Tamam bunu alalım. Bakalım bir güzel. Tamam, mavi bir eldivenim oldu arkadaşlar. Şimdi on iki K'lık pet açacağım. Evet süper arkadaşlar. Bundan da açmam lazım. Şöyle açalım. En büyük pet de on altı bir nokta altı milyonmuş. Onun için de iyi para biriktirmemiz lazım arkadaşlar. O geldiği zaman onları da açacağız. Hoppa, üç tane de buradan açtık. Süper oldu. Şimdi petlerimize gidelim. En iyisini tak diyelim. Gördüğünüz gibi yirmi altı çarpı varmış. Oo güzel. Şu anda çalışırken bayağı bir hızlanacağız. Abicim bu burayı niye söylüyor ya? Bir sonraki eldivende iki yüz seksen üç kaymış. O kadar paramız yok maalesef. Bir daha bana sorup durma lan, ben istediğim zaman gelip alırım. <laughs> Aa, yeni dünyada buradaymış. New World diyor arkadaşlar. Bir bakalım nasıl geçmemiz lazımmış. on tane wins lazım. Eski Mısır diyor. Tabi bunun için on tane wins lazım. Şu anda sıfır tane winsimiz var arkadaşlar. Oyunun sonuna kadar gitmemiz lazım. Oradan wins kazanacağız. Tamam, birazcık çalışalım. Hemen şimdi vücudumuzu yapmıştık. Bilek yapamamıştık. Evet, makinemiz boş. Gidelim birazcık bilek çalışalım. Hop, kaldır. Anam kaldır. Oy lan yoruldum. Ama rebirthimiz de geldi arkadaşlar. Sarı olsun. Evet şu anda yükseltebiliriz. Şöyle yükseltelim. Oy üç x oldum arkadaşlar. Lan vücudan oldu böyle. Arkadaşlar çok değişik bir tipim oldu lan şu anda. Çalışalım çalışalım. Şöyle birazcık sırt yapalım arkadaşlar. Tekrardan ayak, kol, sırt, bacak yapıp yumruk vurmaya devam edeceğiz. Tamamdır, süper olduk. Şöyle bir bakalım vücudumuza. Gördüğünüz gibi rengi mengi de değişti arkadaşlar. Oğlum yüzümün rengi bile değişmiş. <laughs> Şimdi otomatik darbeyle yapıştıralım. Yuh, ta on altıncı yere kadar gittim. Oğlum bu ne lan? Her vurduğumu alıyorum.
Aa, yirmiye kadar gelemiyordum arkadaşlar kolay kolay. Tamam şimdi yirmi ikideyiz. Bunu da alalım. Süper. Ama gittikçe zorlaşıyor oğlum. Burada kaç tane duvar var acaba? Bunların hepsini kırmamız lazım. yirmi dörde geldik. Yapıştır oğlum yapıştır. Çok güzel. Sağlı sollu sağlı sollu. Bakalım bu sefer kaçıncı seviyeye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Yan tarafta gördüğünüz gibi seviyeleri gösteriyor. Şu anda yüzde seksene kadar gitmişiz. yüzde yüze gittiğimiz zaman da kupayı verecekler. Hadi bakalım oraya gideriz inşallah. Hadi lan kırıl lan. Oğlum niye zorlaştı lan hemen? Of ya, yükselmemiz lazım herhalde bizim arkadaşlar. Tamam hemen yükselelim arkadaşlar. Şu anda bir nokta dokuz milyon e, bir de altın biriktirmişiz. Süper. Yüksel diyelim. Seviye kaç olduk? dört olduk arkadaşlar. Aa tamam, bu vücut güzel oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık çalışmamız lazım. Eldiveni değiştirebiliyoruz mu? Tabii ki değiştirebiliyoruz. iki yüz seksen üç K'ya hemen şunu alalım arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi yeşil eldivenlerim geldi. Vücudu fazlaymış. Bir sonraki eldivende yedi milyon. Oo, bunun için bayağı bir para biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi on iki K'ya açmıştık bir nokta altı milyonluk için. Ee, aa, açabiliyoruz lan. Dur bir saniye, bir tane açayım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Evet en yüksek petimizi de açıyoruz. O ne geldi lan, göremedim ki. Bir saniye şuradan evcil hayvan diyelim. En iyisini tak diyelim. O çarpı yirmi vermiş. Güzel. Tamam arkadaşlar. Şimdi daha iyi çalışabiliriz. <laughs> Bir sonraki seviyeye atlamak için de üç nokta altı K diyor. Herhalde hepsini bir on K yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle vücut geliştirmeye oturalım. Sırt var ya çok güzel büyüyor ya. Hızlı bir şekilde büyüdüğü için on numara oluyor. Bakın şimdi bak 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 nasıl şişti. Keşke normal sporda da böyle yaptığımızda baş şişse. <laughs> Sırt, kol, bacak. Yeterli. Tamamdır. Bayağı bir olduk arkadaşlar. Şimdi rebirth yapmayacağım. Rebirth yapmadan önce bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Onu görmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Neredeydi duvarımız? Tamam şuradan başlayalım. Bakalım rebirth yapmadan nereye kadar gidebileceğiz. Ondan sonra rebirth yapıp çalışmaya devam edeceğiz. Tekten öyle oğlum. Ne vurdu? Anam ne yapıyor? Lan düştü mü ben? Bana birisi yumruk attı. Kim vurdu lan bana? Arkadaşlar ara yumruk yedim ya. Neredeyim ben şu anda? Yeni dünyaya. Yok lan yumruk vuracaktım. Ha tamam duvarın başına gideyim arkadaşlar. Bakalım tekte nereye kadar gidebileceğiz. Hemen şöyle bir tane vuralım. Seviye kaça kadar gitti? Oo, oha gözükmüyor bile. Şöyle hızlanalım arkadaşlar. <laughs> Oh, oğlum ta yirmi ikinci seviyeye kadar geldim tek vuruşta. Güzel. O zaman belki bu sefer sonuna kadar gidebiliriz. Şöyle yapıştıralım. yirmi altıyı da kolay geçtik arkadaşlar. yirmi yedi bir tık zorladı. yirmi sekiz hafiften zorladı. yirmi dokuz birazcık zorlu ama burada geçeriz büyük ihtimal. Hop burada geçtik arkadaşlar. otuz. Oğlum yeter ya. Kaçıncı seviyeye geldik? yüzde doksana kadar geldik. Hala zorlanıyoruz arkadaşlar. Sorun değil. Birazdan ben rebirth yapacağım arkadaşlar. Bir daha çalışacağım. Lan bu bölümü geçmezsem var ya bana da baba oyunda demesinler. Alacağım lan o Vince'i. Verin lan Vince'imi. Hop birazcık daha çalışalım şöyle. Oo paraya da bak. Para iyi arttı arkadaşlar. sekiz milyon paramız var şu anda. Güzel. En azından pet açabiliriz şu anda. Hoppa otuz üçe geldik.
Anam. Yoruldum lan. Vallahi yoruldum arkadaşlar. otuz beş bitmiyor. İki kişi birden vurduk yine bitmiyor. Ben en iyisi yükselteyim şunu. Hop seviye beş olduk şu anda. Oo, tipim falan iyice çirkinleşmeye başladı. Şimdi lobiye gidelim arkadaşlar. Bir tane eldiven alalım. yirmi sekiz milyon para biriktirdik. Şöyle pembiş pembiş eldivenlerimizi alalım. Gördüğünüz gibi o öbürü yüz kırk dokuz milyonmuş. Onu da alırız. Tamam arkadaşlar, bu eldiven güzel oldu. Ben bir iki üç tane de şuradan pet açayım arkadaşlar. bir nokta altı milyondu. Hatta şöyle üç tane açabiliyoruz mu? Bakayım. Robux istiyor ona. Vereyim lan Robux. Dur üç tane birden açayım. Belki güzel bir şey gelir. Tamam şuradan okeyleyelim arkadaşlar. Evet şimdi üç tane birden açacağız. Hadi oğlum bize bir şey gelsin. Hadi. Aha gelenleri görmedik arkadaşlar. Pet diyelim, en iyisini takın diyelim. Aa, çarpı yedim geldi. Çok da güzel değil. Bir sonraki bölümde daha güzel şeyler olabilir arkadaşlar. Şimdi birazcık çalışmam lazım. Hemen gidelim vücudumuzu arttıralım. Sırayla vücut, el, bilek, ayak. Onlara devam edeceğiz artık. Hızlan. Ha? Bence yeterli. Artık gidebilir miyiz? Bence gideriz arkadaşlar. Bu arada bu araları büyük ihtimal keseceğim. Çünkü bir saat falan sürüyor ya. Sabahtan beri çalışıyorum arkadaşlar. Siz böyle on saniyede göreceksiniz. Ama ben bu işte emek harcıyorum. Gördüğünüz gibi vücudum tekrardan kocaman oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Haydi bakalım. Şimdi şuradan bir yapıştıralım şöyle. Hop bakalım. Uy, kaça kadar gittik? yirmi dörde kadar gittik. Güzel arkadaşlar, az önce yirmiye kadar gelmiştik. Şimdi yirmi dörde gittik ve hızlı bir şekilde yirmi dokuza geldik. Ama bitmiyor. kırkıncı seviyeye bir türlü gelemedik arkadaşlar. Şu anda yüzde doksandayız. Hadi oğlum ya, şuraları bir hızlı geçelim ya. Yapıştır. Şunu vuralım. otuz üç. Güzel bakalım, otuz üç de hızlı gidiyor arkadaşlar. Tamam. Her ne kadar yorulsak da buraların hepsini geçeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. otuz dörde vuralım birazcık. Oo, eldiven de güzelmiş ha arkadaşlar. Rengini sevdim. Ama bir sonraki eldiven efsane. Onun için de yüz kırk dokuz milyon para biriktirmemiz lazım. Hemen şunu da alalım. Çok güzel. Şu anda da kırk milyon paramız olmuş. Oha, <laughs> para da iyi birikmiş. Yok kankalar, otuz yedide kaldık. Sanırım buraya geçemeyeceğiz. Onun için öbür tarafa gidelim. Revit yapalım. Birazcık daha çalışıp öyle gelelim değil mi? Evet o zaman hemen koşalım arkadaşlar. Oha, bu yol bitmez ki lan, koş koş. Dur bir saniye, ben niye koşuyorum ki? Arkadaşlar hiç söylemiyorsunuz ya. Şurada lobi var ya. Buna basalım hemen gidelim. Aha geldim. Tamam. Şimdi eldiveni değiştirebiliyoruz mu? yüz kırk milyonumuz var. Ana dokuz milyon daha alsaydık değiştirebiliyormuşuz lan. Dur o zaman bir iki kere daha vurayım arkadaşlar. Hemen dokuz milyon toplayalım, gelip eldiveni değiştirelim. Eldiven önemli. Hop yapıştır. dokuz milyon lazım bize. Hop bir tane daha vuralım. Oğlum hadi. dokuz olmadı. kırk üç milyon oldu. Süper, kırk dört. Hadi oğlum bir dört milyon daha gelsin ya. Eldiveni değiştireceğim ya. Vallahi başka bir şey istemiyorum. yedi milyon oldu. Şuraya da geçersek büyük ihtimal dokuz milyonumuz gelecek arkadaşlar ve geldi. Tamam bence yeterli. Hemen şöyle gidelim. Eldivenimizi değiştirelim. Bakalım bu eldiven nasıl bir şeymiş. Şundan alalım arkadaşlar. Abi bu ne lan, vidalı midalı. Tamam bu bana yakıştı arkadaşlar. İşte şu anda en sevdiğim eldiveni aldık. <laughs> Tamam çalışabiliriz. Burada artık sırayla devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Sırt, Sonra bilek. Sonra ayak. Evet, yeterli bu kadar. Çünkü rebirth seviyesine geldik arkadaşlar. Şimdi yükseltelim şuradan. Seviye altı olduk herhalde. Oo, yedi olmuşuz. Buna lan yüzüm yüzüm karardı. Oğlum tipim çok kötü oldu ya. Ben niye böyle oldum? Tekrardan mı çalışacağız bunları? Bakayım öbür seviye içinde üç yüz bin çalışmamız lazım. Ulan çalışır mıyız bilmiyorum ama ben bu bölümü geçmezsem kafayı yerim arkadaşlar. Ee, birazcık ayaktan başlayalım o zaman. Ana burada başlangıç paketi varmış. Ben bunu niye görmedim? Daha yeni gördüm arkadaşlar. Şuna bak, yirmi dokuz Robux'a. Hem eldiven meldiven veriyormuş. Lan bunları atsaydım şimdiye kadar var ya efsane olacaktı ya. Bir de pet veriyormuş. yüz x diyor arkadaşlar. Şu anda benim en iyi petim yirmi dört x falan. Oh, bunları da aldık. Ya zamanında alsaydık ya. Şu eldivene bak, ne kadar güzelmiş lan eldiven. Boştan yere eldivene o kadar para harcadık arkadaşlar. Hemen şuradan en iyisini tak diyelim. Oo, petimizi de taktık arkadaşlar. Şimdi on numara oldu. Okey, şimdi daha hızlı çalışabiliriz herhalde. Hemen şöyle gidelim. Vücut çalışmamıştık. Birazcık vücudumuzu çalıştıralım. Başla. Eldivene bak lan, çok tatlı duruyor. Yeni eldivenlerimizde duvara bir vuralım arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Tekte yüzde... Oo, seksene kadar gittik arkadaşlar. Neredeyse yüzde doksana gidecektik. Evet, az önce otuz yedinci bölümü geçemedik. Bakalım bu sefer otuz yediyi geçebileceğiz mi? Ya bir şu kırkı bir geçsem de bir wins alsam ya. on tane wins yapacağız. Sabahtan beri oynuyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçmeden bırakmayacağım bu oyunu. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk. Oğlum son kapıya geldim lan. Burada geçersem var ya on numara olur arkadaşlar. Biriktirdiğim paraya bak. Oha, yedi yüz otuz milyon para biriktirdim. Hadi lan burayı da bitireyim arkadaşlar. Çok yoruldum ama bayağı bir uzunmuş. Burayı da bitireceğim. Bitir git lan, alacağım vinsi, inat ettim. Heh, sonunda bir vuruşluk canı kaldı arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Geçelim mi öbür tarafa? Çok heyecanlıyım lan. Arkadaşlar buraya kadar da izlediğiniz için like atın la. Ne olursun bak, sizin için çalıştım bu kadar. Ve son kısma geliyorum. Anam kupa burada. Oha geçtim ya lan. <laughs> Çok iyi oldu arkadaşlar. Şöyle şu kupayı alalım. Evet, iki tane wins geldi arkadaşlar. Süper oldu. Ama ben de buraya gelene kadar çok yoruldum. Çok da sinirliyim. Ulan dayı şurayı birazcık kolay yapsaydınız ya. Vallahi seni döverim ha. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Gıcık. Şuna bak, hiç muhatap olmuyor arkadaşlar. Tamam, süper oldu. En azından iki tane winsimizi aldık arkadaşlar. Sekiz tane wins kaldı. Onları da hızlı bir şekilde alabiliriz. Bu neymiş? Allah. Dur lan. Oğlum yaşta bir. Anam uçuyorum lan. Yuh oğlum Süpermen gibi uçtum ya lan. Abo buraya geliş çok güzelmiş. <laughs> Sevdim ben bunu. Tamam arkadaşlar, bir milyar paramız var. iki tane wins aldık. Birazcık çalışıp eldiveni falan değiştirdiğimiz zaman arkadaşlar bir sonraki bölüme geçebileceğiz. Bakalım burası içinde evet on tane wins'e ihtiyacımız var. Kaldı sekiz arkadaşlar. Bence bunu sizin için yapabilirim. Şuradan gidelim, eldiveni değiştirelim arkadaşlar. Eldiveni de ne güzel parayla almıştık ya. Bu neymiş? Çarpı on iki gücü var. Bunu mu taksam ki la? Benim aldığımın ne kadar var? Çarpı on gücü var. Ee, bu daha iyiymiş. Lan bir de boştan yere Robux verdik arkadaşlar. Şunu takalım bence. Okey. Şimdi bunun gücü daha iyi olduğu için bunu takmak istiyorum arkadaşlar. Bunu taktığımız zaman daha hızlı bir şekilde vurabileceğiz. kırkıncı seviyeyi yavaş geçiyoruz. Onun için birazcık çalışmam lazım arkadaşlar. Hatta bir daha rebirth yapmam lazım. Onun için başlayalım. Ee, yaklaşık bir yarım saat falan sürecek ama ben burayı hızlı bir şekilde geçeceğim. Hemen başlayalım.
On numara oldu. Şimdi de bölümlere geçme zamanı arkadaşlar. Hemen hızlıca winslerimizi toplayalım. Oğlum şu tipe bak ya. On numara boksör oldum. Vuralım. Tekte zaten direkt yüzde doksana kadar gidiyorum arkadaşlar. Buralarda artık birazcık daha kolay geçiyorum. Olsun. üç beş kere vurup geçebiliyoruz en azından. Şunu da vuralım. otuz altıya da vuralım. Hop. Şimdi de kırka alalım arkadaşlar. Hoppa, burada aldık. Wins'imizi de alalım. Allah'tan çarpı iki wins veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı olduk. dört tane daha alırsak bir sonraki bölüme geçeceğiz. Oğlum öbür bölümde var ya kimse yoktur. Sanırım bir saattir ya da belki iki saattir falan oynuyorum arkadaşlar. Buraya kadar anca gelebildim. Öbür bölümü de görmek istiyorum. <laughs> Belki oradan güzel bir tane eldiven alırız. Yeppa, buraya da geçtik. Alalım. Çok güzel. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Yolun sonu gözüktü. Yeni dünyaya gideceğiz hep beraber. Hoppa. Direkt otuz bire kadar geldik. otuz dört. Tek vuruşta gönderiyoruz arkadaşlar. otuz beş. Gittikçe gücümüz artmaya başladı. Bu arada paraya bakın arkadaşlar. üç nokta üç milyar param var. Öbür tarafta yeni eldivenlere falan bakacağım. Hatta açabiliyorsak bir tane pet açalım. Oh be, sonunda inat ettim ve sonunda geldim arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Kendimizi uçuracağız. Oh, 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 hoppa. Geliyorum. Oy, ne güzel uçuyorum lan. <laughs> Orada bir tane ada var ve inişimizi yapalım arkadaşlar. Efsane oldu. Tamamdır. Şimdi diğer bölüme geçebiliriz. Neredeydi kapı? Evet, New World diyor. Hemen ona doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan. Abicim kazandım kazandım parayı. Biraz zor da olsa kazandım. Açalım ve ışınlan. Aha, geldik. Oğlum geldik lan. Burada arkadaşlar bakalım yeni aletler var mı? Yine aynı aletleri koymuş. Ya insan şuradaki aletleri falan değiştirir ya. Gıcık oldum. Eldiven değiştirebiliyoruz mu? Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, yeni eldivenler de açılmış. üç nokta yedi milyar diyor. Oha. Arkadaşlar şuna bakın, çarpı on altı gücü varmış. Hemen alalım arkadaşlar. Nasıl olsa paramız var. Bu neymiş lan? Karton mu bu? Oha, kartondan eldiven yapmışlar. <laughs> Kartondan eldiven aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım çalıştığımız zaman ne kadar hızlı artıyor. Bayağı bir hızlı artıyorsa belki buraya da geçebiliriz. Hop, artık kaç geliyor? Ha, çok da gelmiyormuş lan. Oğlum ben burayı nasıl geçeyim? Sabah beri uğraşsam buraya geçemem ha. O zaman rebirth'imizi yapalım arkadaşlar. Şuradan yükseltmeye gelmiştik. Yüksel diyelim. Kapkara oldum. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar tamam, güzel oldu. Ama gücümüz yerinde. Bir sonraki bölümlere geçmek için de bayağı bir çalışmamız lazım. Hatta şimdi bir vursam mı ki? Bir deneyelim yeni eldivenlerle beraber vurmayı arkadaşlar. Şuradaki petlere bakalım. bir milyar, beş milyar, on milyar. Onların hiçbirini açamam. Tamam. Şuraya bir deneyelim bakalım geçebileceğiz mi? Hop, yapıştır. Ona lan. Oha, daha birinci duvarda kaldım. Bence hiç uğraşmayayım arkadaşlar. kırkıncı duvara kadar gitmem yedi saatimi falan alır. O zaman sizleri seviyorum. Bu oyunun devamının gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdan soldan diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.